Meşhur mudur sizin bu Çatak köyünde Ilgın'ın ekmekleri? Devamlı böyle toplanır mısınız?
Meşhurdur ablam. Evet, yaparız.
Burası şimdi köy evi mi, şahıs evi mi?
Burası şahıs evi. Evet.
Şahıs evi kimin evi?
Komşumuzun evi. <laughs> Kamile'nin.
Ya Kamil abla sen de hem dizin...
O da yapıyor, sıra onda.
Ne? Tamam, dizin ağrıyor, bir de getirmişsin koluyu komşuyu çarpmışsın buraya ya. Seni gitmen lazım.
Ablam biz keşik yapıyoruz ya ekmekleri.
Ha?
Keşik yapıyoruz ablam.
Keşik?
Evet.
Keşik ne oluyor?
Yani öyle kış ekmekleri.
Ha, herkesin evini sırayla dolaşıyorsunuz.
Evet, evet.
Keşik değerli dostlarımız, herkesin evini sırayla dolaşmak. Keşik değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Evet ablam.
Eyvallah. Geride keşik yapacak kim kaldı?
Bitti ablam, bu sonudu.
Bitti bu son.
Evet.
Son keşiğe biz denk geldik değerli dostlar. Evet. Kameraman içeriye giremiyor. Kapıda, eşikte, Harun Şen de, Ilgın'da, Çatak köyünde son keşikte diyorum. Doğru mu?
Evet ablam.
Kamil ablanın keşiğine geldik. Aç bakalım ekmeği.
Dur ablam açayım da.
Aç bakalım. Düşük performans. Sen hep böyle nazik nazik mi açarsın?
Evet ablam, yapışır diyor, öyle olur mu?
Eyvallah. Yapışır diyor yoksa değerli dostlarımız. Şimdi orada Bilge annem var. Onunla daha konuşamadık. Ablalar şimdi şu tarafa geçtiler. Ora pişirici grubu mu oluyor abla? Şöyle geçiyorum. Evet, ekmeklere ve hamura basmadan tekrar geçtik. Selamünaleyküm ablacığım. Siz de keşik kaçıncı sıradaydınız abla?
Biz bitirdik abi.
Sende bitti sıra.
Bitti bitti abi.
Bir keşikte kaç ekmek yapıyorsunuz?
Bir keşikte ekmeği bilmiyoruz da 50 kilosunu bitiriyoruz abi.
50 kilo.
Evet.
Abo.
Gece 3'te oturuyoruz. Öğlene kadar bitiriyoruz.
Gece 3'ten öğlene kadar çalışıyorsunuz ya. Aşağı yukarı 12 saat. Ne odunu yakıyoruz ablacığım?
Meşe odunu.
Meşe odunu yakıyorsunuz. 50 kilo unu bitiriyorlarmış değerli dostlar. Yani aşağı yukarı nereden baksanız 500-600 ekmek yapıyorlar gibime geliyor. Bu şimdi yavan mı, içinde ne var bunun?
Patatesli ıspanaklı. O patatesli elinizde.
Patatesli var. Bu patatesli. Şu ıspanaklı.
Ispanak o da.
Peynirli. Peynirli var değerli dostlarımız. Bu peynirli. Bakın bu peynirli ekmeğimiz. Anne sen beni niye kandırıyorsun ya? Patatesli o.
Patatesli bu peynir.
Peynir var içinde ablam.
He?
Peynirle ıspanak karışık.
Değerli dostlar, buranın bilge kişisi de ablam. Sizin isim ne?
Ben Fatma Şık.
Fatma Şık.
Şık.
Evet, şıksın, görüyorum, altın bileziği koluna takmışsın.
<laughs> Taktık abi.
He? <laughs> Taktık abi diyor vallahi billahi. Evet değerli dostlarımız.
Taktık abi.
Menüde bugün ne vardı? Zeytin vardı.
Zeytin, işte yoğurt vardı.
Yoğurt vardı. Reçel vardı.
Ayva reçeli.
Yani gece 3'ten şu anda saatte 12'ye 1'e geldi değerli dostlar. 12 saat boyunca bu odadan çıkmıyorsunuz hiç.
Aynen abi.
Dedikodu var mı abla?
Yok ablam.
Herhalde en toplu bir şekilde oluyor arada.
Sen yok diyorsun.
<laughs> Yok.
Yok vallahi kendi kendimize anlatıyoruz.
Kendi kendinize. Gelinlerden, damatlardan hiç bahsetmiyor musunuz?
Yetmiyoruz. Gelinler, benim iki gelinim var.
Sende var mı gelin?
Bir kızım var.
Memnunsun.
Üçünü de ev verdim, bitti.
Eyvallah. Şuna ne diyorsunuz siz abla? Buna da yufka ekmeği diyorsunuz.
Yok abi.
Bir oturmaya 50 kiloluk unu bitiriyorlar. 400-500 tane ekmek yapıyorlar. Kışlıklarını çıkartıyorlar. Ortam zaten gördüğünüz gibi kerpiçten. Çatıyı da görüyorsunuz. Tahtalar var. Sonradan tabii ki biraz da ne yapmışlar? Kapatmışlar çatıyı. Evet abla, sana geldik. Şimdi annen yaşıyor mu diye bu abla söyledi değerli dostlar.
118 deyince hani bir şok geçirdik, şaşırdık.
118 yaş çok büyük bir yaş değil ki.
Ama hani biz burada hiç görmedik öyle o kadar yaşlı.
Kaç yaş gördünüz burada?
Valla en son Ağustos'ta benim babaannem vefat etti. 90 küsür, 92-93 o civar herhalde.
Erken vefat etmiş yani 92-93.
O şey kayınbabamın annesi oluyor işte.
Evet.
Babaannemiz oluyor. Bayağı bir biz mesela ona iyi yaşadı dedik.
Allah Allah. Ben annemi getireyim buraya. Öyle bakın bakın ömrünüz uzasın.
Getir abi. Getir abi.
<laughs> Eyvallah değerli dostlarımız. Ablalarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi onların meşe odununda ekmeği yapmasıyla...
Böreklerimizi de yiyecek inşallah.
Nasıl?
Börek yaptık ya size, börek yaptık, yiyeceksiniz börek.
Börek de mi yaptın? Hani nerede börek?
Şu börekler senin börekler işte yaptık. Muhtarımızın oraya gidecek, yiyeceksiniz.
Orada yiyeceğiz.
He.
Eyvallah. Sen hiç böyle bakıyorum elini sıcak sudan soğuk suya sokmuyorsun.
Ben orada ediyordum. Şimdi bura böreklik yumak tutmaya geçtim. Yumak.
Yumak tutmak. Ne yumak tutmak?
Şu yunlar yumak işte. Şunlar.
Ha, onları ne yapıyorsun?
Şöyle yapıyorum. Alabilirsen.
Yap bakalım bir yumak tut bakalım bize.
Şöyle yumakları yapıyorum.
Evet.
Öyle atıyorum. Bunlar da yapıyordu ben.
Buna yumak tutmak deniyor.
He, yumak.
Doğru mu? Sen yumak tutuyorsun, ablam açıyor, öbürü pişiriyor. Malzemeleri kim koyuyor içine?
Malzemeyi orada koydu.
Ha, sen oradan.
Burada edici var. Burada da edici vardı. Burada da yumak tutucu, o da pişirici.
Ya ne güzel söylüyorlar. Yumak tutucu, pişirici, keşik. Güzel güzel Konya'mızın organik yöresel dili değerli dostlarımız. Evet değerli izleyicilerimiz, Şanlıurfa'daki yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda fıstık hasatı var. Fıstıklar tarlada toplanıyor. Oraya makinaları kenarına getiriliyor. Makinalardan çekiliyor. Sonra kuruması için seriliyor. Şu an ne yapıyoruz?
4 senedir ben buraya gelip tırmık yapıyorum, fıstıkları kurutuyorum, torbaları koyuyorum, sahiplere teslim ediyorum.
Evet. Sahiplerine teslim ediyorsun.
He.
Toplamak ayrı bir zahmet. Buradan geçiriliyor ama ne kadar zamanda kuruyor bu fıstıklar?
Tabii. Ne kadar zamanda? Şimdi çiftçilerimiz ağaçtan kesip bize ulaştırdıklarından sonra ortalama 3 günde biz teslim ediyoruz. Hazır bir şekilde, çuvallanmış şekilde.
Şekilde. Ama buradan sonra da bir işlem yapıyorsunuz herhalde.
Aynen 3 gün. Bundan sonra farfar var.
Çünkü içinde
Dediğimiz şey makina boşlan doluyu ayırt ediyor.
temizliyor. Anladım. Yani şunun içi dolu mu boş mu makine mi karar veriyor?
Aynen.
Peki bunu yaş fıstık olarak mı veriyor? Şu anda yaş.
Şu an yaş. Bunu bu sabah serdik.
Hı hı.
Bu bir iki gün yerde kalacak. 2 gün boyunca bir saatlik arayla tırmıklanacak.
Sonra teslim edilecek. Kaça gidiyor bu sene çam fıstık?
Kaça gidiyor? Şu an 270-310 arası.
310 arası.
Fıstığın kalitesine göre değişiyor.
Değişiyor.
Aynen.
Bir baklavalığı var. Bir de yemelik var.
Baklavalı var. Aynen.
Bunlar yemelik mi baklavalık mı?
Bunlar baklavalık.
Baklavaya.
Aynen. Ha,
Tamamen bildiğimiz bu Urfa baklavası, Antep baklavası her tarafa onlardan gidecek.
aynen, aynen. Aynen.
Şunu söyleyelim, ülkenin fıstığının hemen hemen %60'a yakını Şanlıurfa topraklarında yetişiyor.
Evet.
Onun bir kere altını söyleyeyim. Evet Halil İbrahim abi.
Bu tırmık nasıl çekilir?
Bir gidiyor, geliyor.
Haydi bir tırmık çek ha.
Ha? Bir tırmık çek bakayım abi. Halil abi tırmık çekiyor değerli dostlar. Buna aralama mı diyorsunuz?
Aynen.
Fıstığı rahatlatıyorsunuz.
Alttaki yaş oluyor. Mesela şu an alttakiler üste çıktı mı kuruduğu zaman bu sefer yatayına dikey aynen.
Bir devir daim yapıyor bu.
Yaşlar ortaya çıktıktan sonra
Evet değerli dostlar, tarladan toplanan fıstıklar yaklaşık 2 gün 3 gün burada kuruyor.
evet.
Tabi bu dönemde yağış yağarsa da sıkıntı.
Yağış yağarsa sıkıntı. Çok büyük sıkıntı.
Evet, Urfalı çiftçilerimizi, üreten çiftçilerimizi yürekten kutluyoruz değerli dostlar.
Aynen.
Halil İbrahim abi bir daha bizim için bir git gel diyoruz, yolumuza devam ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, tarladan fıstıklar toplanıyor. Şöyle dallarıyla kesiliyor. Şöyle birkaç örnek göstereyim. Yani usulü bu işin buymuş. Bu biraz daha kırmızı olmuş bir fıstık. Şöyle dış kabuğu biraz daha kırmızılaşmış. Burada da yine biraz daha yeşil olanlar var. Şu güzelliğe bakın. İşte kaliteli baklavalar, kaliteli tatlılar, kaliteli yemişler Şanlıurfa'nın ürettiği bu fıstıklardan oluşuyor. Orada makinalarda da temizleniyor. Fırsatımız olursa onu da çekeceğiz. Ama böyle kırmızı olmasının sebebi biraz daha tarlada beklemiş olması. Yeşil olmasının sebebi tam vaktinde biraz daha toplanmış olması. Ama sonuçta her ikisi de makineden geçtikten sonra kurutuluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.